Selam. Its Swang burada. Bugün ne yapıyoruz? Ya hep bunu söylüyorum. Ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Bugün siz tahmin edin. Şu anda benim sürekli yaptığım şeylerden biri olan bir peki tanıtacağız. Sürekli yaptığım, yani sürekli yaptığım şeylerden biri olan, olacak olan bir şey yapacağız. Yani pek tanıtacağız. Bu pek Laddergod otuz iki X. Şöyle göstereyim. Bunları bir kullandığım pekler bu arada. Laddergod otuz iki X arkadaşlar. Baya güzel bir pek. Ben de baya kullanıyorum. Baya da sevdiğim bir pek. Siz de kullanabilirsiniz. Ve bugün artık kalıcı skinimi belirledim arkadaşlar. Hem profil fotom, fotomla uyuşuyor hem güzel, tatlı. Hem YouTube dünyasında hiç şey çeken, Bedwars çeken bir kedi yok değil mi? Türkiye'de. Ya Türkiye'de yok. Ben de çekeyim dedim işte. Gördüğünüz gibi şöyle elimizde patimiz de var. Patimiz de tatlı. Hadi o zaman videoya başlayalım. Şöyle görüyorsunuz peki. Bunda da aynı şeyde olduğu gibi merdivenler çıkamadım. Yetişebildiğim inşallah yetişelim. Bunda da merdivenler ve yataklar üçte arkadaşlar. Tabii bunu adam kendisi yapmış. Bunu yapan pek. Yani bu peki yapan adam. Zaten ismin isminden de geçiyor Laddergod diye. Niye üçte yapmasın ki merdiveni? Böyle bir üçte merdiveni var bunun. Tabii ben şey yapacağım şimdi bu karakteri ince kolu yapacağım. Yoksa oynayamam. Evet, ince kolumuzu da yaptık. Çok tatlı ya patimiz. Aşırı sevdim ben, ben bu karakteri. Gördüğünüz gibi kılıçlar da bu şekilde. Altınlar bu şekilde ve bunda şöyle bir şey var. Ben niye kılıç aldım? Neyse. Bunda um, Golden Apple yok. Golden Banana var. Bakın hatta Golden Banana. Oh yeah. Zaten banana golden olmuyor mu? Adam bir daha golden demiş ya, adam geliyor bu arada büyük ihtimalle dedim. Yok gelmiyor ya. Büyük ihtimalle yanımızda adam yok bizim. Bilmiyorum, bakayım. Aynen, büyük ihtimalle yanımızda adam yok. Var mı? Ya, aynen yanımızda adam yok bizim. Şanslıyız yani. Adamın hemen gidip ben gidip o base'teki eşyaları alacağım hemen. Lütfen düşmeyin. Yapamadım. Bu buraya geliyor ama. Bu adamı hemen düşürelim. Düşmedi. Ama ben demir set çektim.
Ya adam çok şey çıktı. Çok blokçu çıktı. Geliyor. yüz on iki acil. Çık bakayım yukarı. Ya. Atamadım orada. Neyse artık atacağım adamın. Başkası da geldi. Aldım. Oğlum bu maçta niye herkes çok blokçu ya? Hemen kırmızıya gideceğim. Burayı görmediniz. Bu sesi duymak isterseniz diye double aman şey atıyorum, butterfly atıyorum ben. Jitter de yapabiliyorum. Evet, yine mallık ettik. Lütfen sekiz oldu, direkt şey yapacağım. Gideceğim. Bakın yatak bunda da bu şekilde üçte. Kanki ben seninle uğraşmak istemiyorum. Direkt ortaya gideceğim ben. Dedim adam atladı, hemen atladığı gibi de adam kötü oynuyormuş oğlum ya. Savunsaydım kıramazmış. Boşuna yatak kaybettim. İyi oynuyor zannettim. Ya. Evet, bu da son maçımız olsun. Bundan sonra da başka maça girmeyelim.
Hemen şöyle çekelim yolumuzu. Berbat çektim oğlum. Adam şimdiye nereye yükseliyorum ben? Aldım. Fall damage'den gitmeyeceğim. Yatağından. Tamam, aldık adamı. Ben çok kötü yükseldim bu arada. Aşırı kötü yükseldim ve büyük ihtimalle şu an adam yukarı... Aa, ondan önce çıkmışım. Oha. Bye bye. Ne başarımı kazandım oğlum acaba? Adam bize gelecek. Gelmiyor daha, dur. Birazdan gelecek ama. Adım gibi eminim gelecek. Biraz daha durayım, demir set çekeyim. Yatağımı daha bile kaplamamışım ki oğlum ya. Adam buraya geliyor. Mükemmel. Ah, ah. <laughs> Zor oldu. Çok garip bir şekilde zor oldu adam ama turuncu gelecek şimdi. Bastım ama. Oğlum videodayım diye böyle oluyor bu arada. Şaka maka videodayım diye böyle oluyor.
Evet, video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Destek verin bana lütfen. Ciddi desteğe ihtiyacım var. Hadi görüşmek üzere. Kedi ayrılır.